Passiflora severler, e, şu anda e, Antalya e, Güzeloluk e, mahallesinde bin metrekarelik bir e, passiflora bahçesindeyiz. Erol Bey'in bahçesindeyiz. Erol Bey, e, selamünaleyküm, kolay gelsin diyoruz.
Aleykümselam, çok sağ olun, teşekkürler.
Erol abicim çok güzel bir ürün yetiştirmişsin. Passifloralarımız şu anda verime geçmiş. Şöyle aşağıdan da çekeyim. Erol abi e, bu passiflora bahçemizi ne zaman dikmiştik abi?
Bunu iki bin yirminin Mart ayında ilk dikimini yaptık.
iki bin yirminin Mart ayında diktik. Bu ikinci yılı şu anda. İkinci yılında da arkadaşlar meyveyi size göstermek istiyorum.
Evet.
Canlı canlı Erol Sevtekin abimizin bahçesi. Antalya'da görmek isteyenler olursa Erol abimiz de yardımcı oluyor her konuda.
Evet.
Kaptan Tarım'a ulaştığınızda zaten size her türlü destek olacağız. Erol abi ağaçların kalınlığını gördüm. İkişer metre arayla dikmişsin galiba. Şunlar ikişer metre.
Evet. Ee, sıra boyu iki metre, aralık iki buçuk metre olarak diktim.
Evet. Sıra boyu iki, ara boyu iki buçuk. Yani şu arayı da iki buçuk, ikiye iki buçuk dikmişsin.
Evet, ikiye iki buçuk, aynen.
Abi bunlar Edulis Purple dikmiştik değil mi senin buraya mor olan cinslerinden?
Evet, doğrudur. Mor Edulus.
Ee, abi e, şu anda hasatla başladın, şimdi hasatla yapıyorsun. Şu anda Temmuz'un on beş Temmuz'dayız. Evet, bugün e, on beş Temmuz tatil günümüzdeyiz ama yine de çalışıyoruz.
Hı hı.
Erol abim de pazarı bayramı yok tarımcının, çalışıyor.
Aynen öyle.
Erol abi ne güzel mal yapmış burası ya. Çok güzel. Tebrik ediyoruz Erol Bey'i. Erol abi sulamasını kaç günde bir yapıyoruz?
Yaz aylarında bir üç günle bir dört günde, yani haftada iki defa sulama yapıyoruz. Kışın haftada on günde su ihtiyacına göre sulamasını yapıyoruz.
on günde bir defa. Zaten kendi profesyonel e, üretici, e, yaklaşık on dönüm kapalı seraları var.
Aynen.
Yayla bölgesinde de burada da olsun. İşi bilen profesyonel birisi. Arkadaşlar e, bakın şu ürünün güzelliğine var. Bunlar Passiflora edulis purple, mor olan cinsleri. Meyve büyüklüğü olarak kaç gram geliyor aşağı yukarı şu anki gördüklerimiz?
Küçükler kırk gram civarı da ortalaması elli altmış gram arasında şu anda.
Çok güzel. elli altmış gram gerdan gibi yapmış arkadaşlar. Ürünün bolluğunu size göstermek istiyorum. Yani bir ağaçta var bir ağaçta yok değil. Bakın şuraya bakın. Her yerde meyve görüyorsunuz. Passiflora gerçekten kazancı çok iyi. Haftalıkta yüz kilogram civarında çıkartıyorsun galiba.
Evet, yeni yeni biraz çoğalmaya başladı. yüz kiloyu buluyoruz.
Arkadaşlar bir de bir dönümden haftalık yüz kilogram ürün topluyor Erol abimiz. Kaptan Tarım'a getiriyor ürünlerini. Kaptan Tarım'dan parasını peşin olarak alıyor ve ürünlerini bize satıyor. Arkadaşlar fidanınızı da alabilirsiniz bizden. Getirip ürünlerinizi de bize satabilirsiniz. Bakın işte. Bakın gerdan gibi üretmiş. Ee, Erol abimizi tebrik ediyoruz tekrar. Be- bakımı, beslemesi, her şeyi çok güzel. Ağaçların bakın. Özellikle bunları sıyırmışsın galiba Erol abi. Gövdeler çok güzel olmuş.
Evet, evet.
Bakın Erol Bey'in yaptığı en güzel şu alttaki bakın gövdeleri komple yapraklarını sıyırmış. Burada yaprak bırakmamış tepeye kadar. Bakın tepeden de taçlandırmayı yapmış.
Tele kadar. Hı hı.
Evet.
Evet öyle.
Tel yüksekliğini iki metre istiyoruz arkadaşlar. Özellikle Erol abim burada iki metreyi yakalamış. iki metre olunca bakın Erol abi kaldır elini görsünler. Toplaması çok basit bak.
Aynen.
Erol abim elini kaldırıyor.
Yenge, hanımlar, çoluk çocuk herkes gelip burada hasatını rahatlıkla burada yapabiliyorlar arkadaşlar.
Rahatlıkla toplayabilir. Evet. Bak bunlar mesela iki güne kadar hasatları yaklaşmış olacaklar.
Evet, iki üç gün içinde evet morlaşmalar başlıyor.
Evet.
iki üç güne kadar hasat yapılacak.
Şunları bütün.
Arkadaşlar passiflora yaklaşık dönüm başı elli altmış bin lira, hatta bu rakam yüz bin liraya kadar çıkabilir. Erol abi gibi iyi bakım yapan e, arkadaşlarımız, çiftçilerimiz çok güzel verim elde edebilirler. Üst tarafı tamamen kapatmış. Cam sera, eski seralardan bir tanesi burası. İnşallah kendisine daha büyük seralar da kuracağız. Çünkü getirisi çok iyi olacak. Mor olan fidanları, bakın meyveleri görüyorsunuz. Bizlere ulaşmak için sıfır beş otuz iki üç yüz altmış dört çift sıfır yetmiş beş nolu telefondan Kaptan Tarım'a ulaşıp meyvelerinizi, fidanlarınızı alabilirsiniz. Hepinize teşekkür ederiz. Erol Bey'e teşekkür ederiz efendim.
Sağ olun, teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.